Bugün birlikte öz şefkat için kısa ve değerli bir meditasyon yapacağız. Öz şefkatin önemini anlattım önceki paylaşımlarımda ve yaşamına aktarman için de küçük bir pratik verdim daha önce. Öz şefkat kendini olduğun gibi kabul edebilme, kendini sevme ve değer verme haline geçiş yapmanı kolaylaştırıyor. Ve bu da özellikle zor durumlarda yaşamın için iyileştirici bir güç. Şimdi her gün yapabileceğin beş dakikalık bir öz şefkat meditasyonu ile beraberiz. Hazır olduğunda derin bir nefes al ve gözlerini yavaşça kapa. Önce bedeninin oturduğun yerde dağılışını fark et. Sırtın hafif dik, omuzların dengede olsun. Ellerin izin ver kucağında dinlensinler. Nefesine odaklan. Değiştirmeye çalışmadan nefesini fark et. Ve yine değiştirmeye çalışmadan nasıl hissettiğini fark et. Olanı olduğu gibi kabul ederek gergin misin, rahat mısın? Sadece fark et. Nefes alırken rahatlamana ve dinginlik alanına yerleşmene izin ver. Şimdi yaşamında zorlandığın bir an düşün. Bir stres, belki bir ilişki sorunu, bir endişe. Çok zor olmayan bir şey seç. Ve meditasyon sırasında zorlanırsan nefesine geri gel ve istediğin zaman gözlerini aç. Şimdi o zor olan durumla ilişkiye geç. Ne oldu? Kim ne dedi? Zihninin gözünde canlandır. Olanı olduğu gibi gör. Ve şu cümleleri söyle. Bu zor bir durum. Hisset söylediğin şeyi. Şu an burada olan halinle hisset. Söyle kendine. Zorlanıyorum. Üzgünüm. Acı çekiyorum. Her ne hissediyorsan.
Zorluğu fark et. Kabul et. Olduğu gibi. Bilinçli farkındalıkla yaklaşarak. Ve şimdi de kendine şunları söyle. Bu şekilde hissetmem çok normal. Bir sürü insan bu zorluğu yaşıyor. Belki acının, zorluğun şekli farklı ama bu acı, yaşadığım bu zorluk, stres, yaşamın, insan olmanın bir parçası. Şimdi de kendine sevgi ve nezaketle yaklaşmak üzere elini kalbine koy. Nazik dokunuşunu ve sıcaklığını hisset. Ve kendine sor. Bu farkındalıkla şu anda kendime nezaketle nasıl yaklaşabilirim? Duy gelen cevabı ve sana iyi gelecek cümleleri kendine söyle. Yakın bir arkadaşın bu durumda olsa ona şefkatle nasıl yaklaşır, hangi cümleleri söylerdin? Şimdi onları kendine söyle. Sana iyi gelen cümleleri. Senin için buradayım. Her şey yoluna girecek. Seni önemsiyorum. Seni hissediyorum ve üzgünüm ama geçecek. En derin içsel dileklerini dile getir kendin için. Acıdan, endişeden seni özgürleştirecek ne varsa söyle kendine. Şimdi bedenine geri dön. Ne hissediyorsun bir bak. Olanı, kendini, hislerini olduğu gibi kabul ederek. Ve hazır olduğunda yavaşça gözlerini aç.
Fark ettiklerini farkındalık defterine lütfen yaz. Öz şefkat konusunda çalışmalar yapıyorum. Ne zaman ihtiyacın olursa, bir şey sormak istersen veya paylaşmak istersen bana her zaman ulaşabilirsin. Ve bu meditasyonu düzenli olarak yapmak üzere istediğin zaman bu videoya geri dönebilirsin. Şimdilik sevgiyle, kendine bolca verdiğin şefkatle kal. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kal.